Post öykü sunar. Ayasofya bahsinde manidar bir hatıra. Tamer Korkmaz. Ziyad Ebüzziya, Tasvir'in sahibi ve başyazarı iken gazetesi bin dokuz yüz kırk kırk yedi yılları arasında tam on yedi defa kapatılmıştı. otuz beş kez de mahkemelik olmuştu. Devir mi? İsmet İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı dönemidir. Ebüzziya daha sonra siyasete de girdi. Türkiye'yi Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nde temsil etti. Rahmetliyi bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda tanıdım. Kadıköy'de Yoğurtçu Parkı Caddesi'ne bakan evinde pek enteresan ve çarpıcı anılarını dinleme şansına sahip oldum. Dosyalar, belgeler, gazeteler ve dergilerle dolup taşan kahverengi masasının üzerinde yerini almış sevimli kedisinin eşliğinde. Bu sohbetimizden otuz bir Temmuz bin dokuz yüz doksandaki sonuncusuydu. İnönü'nün bin dokuz yüz kırk altıda başbakan olarak atadığı Recep Peker'le ilgili tasvirde attığı ironik bir manşetten dolayı gazetesinin nasıl kapatıldığını kahkahalar eşliğinde anlatmıştı. Ardından konuyu değiştirdi, sözü bir süre evvel İslam dergisinde yayınlanan belgeli Ayasofya yazısına getirdi. Dergideki o yazıda Ayasofya Camii'nin müze yapılmasına ilişkin bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararının sonradan düzenlendiğini, yani kurgulandığını ve Atatürk'ün imzasının da taklit edildiğini belgelemişti. Sonra İslam dergisindeki yazıdan bir haber yapması ricasıyla o dönemde tercümanı yöneten Taha Akyol'u aradığından bahsetti. Ne var ki Akyol, Ziyad Bey'e biz Tercüman gazetesiyiz, öyle İslam dergisinin arkasından gidecek değiliz diyerek kafadan olumsuz bir cevap vermişti. Bu karşılık belgeli bir gazetecilik olayına imza atan Ebüzziya'yı haliyle pek üzmüştü. Üzüntüsünü benimle paylaşırken Ayasofya hakkındaki belgenin yayınlanmasının Taha Akyol'un kafasına uymadığı kanaatine vardığını da söylemişti. otuz yıl önce, otuz yıl sonra. O sohbetimizin üzerinden tam otuz sene geçti. Şu günlerde bir kez daha Ayasofya tartışmaları yaşanıyor. Bu defa Danıştay'ın kararı bekleniyor. bin dokuz yüz otuz dörtte fevkalade yanlış bir kararla müzeye dönüştürülen Ayasofya'nın cami olarak ibadete açılmasını bekliyoruz. Yani beş yüz yıla yakın bir süre olduğu gibi, vaktiyle İslam dergisinde yayınlanan kapı gibi belgeli yazıya gözlerini sımsıkı kapatan Taha Akyol, şimdilerde bir kere daha batıcılığını, Batı kulübüne yaltakçılığını gösteriyor. Köşesinde Ayasofya olduğu gibi kalmalıdır diyerek. on iki Haziran iki bin yirmi tarihli ve Ayasofya siyasete açıldı başlıklı yazısında şunları söylüyor. Ayasofya Camii Cumhurbaşkanı Atatürk'ün iradesiyle müze yapıldı. Kararnamedeki imzanın farklı bir şekilde olması bu gerçeği değiştirmez. Atatürk'ün onayı olmadan siyasette yaprak dahi kıpırdayamazdı. Hele de bin dokuz yüz otuzlarda.
Güzel. Madem öyle Atatürk'ün imzası neden taklit edilme ihtiyacı duyuldu? Niçin kendisine imza attırılmadı da sahteciliğe başvuruldu? Neden sonradan sahte bir Bakanlar Kurulu belgesi düzenlendi veya kurgulandı öyleyse? Ayasofya kararnamesinin niçin numarası yok ve neden resmi gazetede yayınlanmadı acep? İşte bu soruların cevabı yok. Taha Akyol ve benzerlerinde artı laikçi tarihçilerde. Ara kalıp, El Clasico. Taha Akyol demişken onun El Clasico olmuş bir cümlesini hatırlatmadan geçmeyelim. Üst akıl, dış güçler, paralel yapı gibi laflar komplo teorisidir. dokuz Şubat iki bin on beş Hürriyet. Olay yerinden bir hatıra. Rahmetli Ziyad Ebüzziya'nın Ayasofya hatıralarından manidar bir kesitle iki gün önce Yavuz Bahadıroğlu'nun Akit'teki köşesinde de yer aldı. Finali yapalım. Üniversiteye devam ederken bir yandan da gazetecilik yapıyordum. Gazetenin sahibi Velit Bey beni Ayasofya konusunda dönemin dahiliye vekili olan Şükrü Kaya'ya gönderdi. Şükrü Kaya Atatürk'ün yakınıydı. Amcam Velit Bey'in Galatasaray Lisesi'nden ve Paris Hukuk Fakültesinden, ayrıca Malta sürgününden yakın arkadaşıydı. Şükrü Kaya bana ibadet bölümünü Bizans Müzesi yapmak fikrine Atatürk fena halde kızdı dedi. Post öykü sundu. Tamer Korkmaz.